Başkanım hayırlı olsun. Ee, Ali Naci Küçük, Hürriyet Gazetesi. Bu taraftayım başkanım. Ee, başkanım hayırlı olsun öncelikle. Ee, transferler için imza törenindeyiz ama belki hızlı bir giriş olacak. Ee, geçtiğimiz hafta sonu e, gerçekten Galatasaray için iyi bir derbi yaşandı. Güzel bir sonuç oldu. Fakat maç öncesinde yaşananlar, sonrasında yaşananlar gerçekten e, birçok kişiyi rahatsız etmiş durumda. Galatasaray Kulüp Başkanı'nın e, ezeli rakibinin stadyumuna kimlik kontrolünden geçerek stada alınması, sağlık çalışanı adı altında belki de bin beş yüz iki bin kişinin locaya sadece bir şifreyle e, alınması ve daha sonrasında da e, Fenerbahçe Kulübü'nün Galatasaray'ı hedef alan açıklamaları. Bu konuda neler söylemek istersiniz başkanım? Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Şimdi ben öncelikle unutuyor tabii insan. Ahmet Keskin Kılıç hocamız altyapıdan vefat etti. Önce bütün ailesine, sevenlere ve Galatasaray camiasına başsağlığı diliyorum. Unutulmaz bir insan. Allah rahmet eylesin. İkinci olarak millet nasılsa bir gırgır geçiyor. İlla herhalde Pera nüfusuna kayıtlı olmak gerekiyor. Ben Antepliyim. Bununla da övünç duyarım. Ben Giresunlu da olsam övünç duyarım. Rizeli de olsam. Taş atmıyorum tabii. Yani ben bu ülkemden onur duyuyorum. Türklüğümle onur duyuyorum. Türkiye'de olmaktan onur duyuyorum. Antepli olmaktan da ayrıca onur duyuyorum. Galatasaraylı olmak gibi. Ve yüzüncü yılı kutlandı. Antep'in dün. Katılamadım tabii törene Covid nedeniyle. Ben milli mücadelenin ateşini yakan ve atamızın nüfusuna kayıtlı olduğu Gaziantep'li hemşerilerimi, ki bizim atalarımızla çarpıştı çeteler halinde, taş üstünde taş kalmadı, tek başına mücadele etti. Benim göbek adım da Şahin'dir. Antep Savaşı'ndan mütevellit. Birçoğumuzun da adı Şahin'dir, Karayılan'dır. Buradan bütün hemşerilerime, bütün atalarımıza, rahmetli olan şehitlerimize tekrar rahmet diliyorum. Saygıyla anıyorum bu vesileyle. Baby, habibi, my love. Olur.
Bazılarının forması kalmadı.
Şu ön, önde mi şurada mı?
Aldım onları. <laughs>
Şu e, Evet, önde şurada olabilir.
Öne alın.
Ven conmigo, ven conmigo.
Formayı sen mi aldın?
Fenerbahçe
Kimin forması?
Muhammed Kanan'ı yap. Zurück. <laughs>
Ha sen şeye asacaksın değil mi onu?
Hı.